Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Kabak derin dondurucuda nasıl saklanır bütün püf noktalarıyla sizlerle paylaştım. Asla bu tarifi yapmadan kışa girmem. Özel ve yöresel bir tariftir. Tokat yöresinde çok sık hazırlarız, çok da severek tüketiriz. Kabaklı pilav da hazırlayacağım. Sizlere bütün detaylarını anlatacağım. Muhteşem bir yemek. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz ve çok memnun olacaksınız. Mutlaka herkes denesin, denemeyen kalmasın. Enfes bir lezzet oluyor.
Kabakları yıkadım, kabuğunu soymadan küp küp doğradım. İçine yeşil biber ilave edeceğim. Yeşil biberlerin bir kısmı acı, bir kısmı tatlı, isteğe bağlıdır. Yeşil biberleri de küp küp doğradım. İçerisine domates de ilave edeceğim. Domatesin kabuğunu soyup küp küp doğrayalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu bütün sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı alıyorum. Çok sağ olun. Hepsini tek tek okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Kabak, domates, biber hepsini doğradım. Hepsini geniş bir tencereye alıyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Artık ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alıyorum. Bakın bir kere kaynaması yeterli olacaktır. Çok da kaynatmayalım. Derin dondurucuya kaldıracağız. Vitamini gitmesin. Bir kez kaynaması yeterli oluyor. Geniş bir tepsiye alıyorum soğuması için. Soğuduktan sonra hemen poşetlere koyup derin dondurucuya kaldıracağım. Ve sizlere de muhteşem pilavını göstereceğim. Kabaklar soğurken ben bir kase alıyorum pilav için. İsteğe bağlıdır. Malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir kasede bulgur hazırladım. Tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Hemen sizlere pilavını da göstermek istiyorum. Ayırdığım bir kase kabakları da tencereye ilave ediyorum. Bakın çok hafif bir şekilde kavuruyorum. 1-2 dakika yeterlidir. Üzerine de yıkadığım bulguru ilave ediyorum. Bulgurda bir kase kullandım.
Bulgurla bir dakika kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Yöremizde bu pilavı biraz sulu tüketiriz. İsteğe bağlıdır. Bazen de çok sulu tüketmeyiz. Normalinde bu şekilde tüketilir. Ama ben üzerine sarımsaklı yoğurt ilave ettiğim için biraz suyunu çektirdim. Yani pilavda fazla su bırakmadım. Kısık ateşte pilavın çekmesini bekledim. Hemen sizlere de yakından gösteriyorum. Sarımsaklı yoğurt ilave ediyorum. Bu tarif yoğurtla da tüketilir. Hafif biraz sulu da tüketilir. Ama gerçekten bulgurla kabağın uyumu muhteşem oluyor. Domates ve yeşil biber de enfes bir lezzet katıyor. Tarifime çok güveniyorum. Kesinlikle denemelisiniz. Çok lezzetli oluyor. Soğuması için kenara ayırdığım kabakları hemen poşetlere hazırlıyorum. Çünkü kışın pilavını, yemeğini, kahvaltıda her türlü tüketebilirsiniz bu tarifte. Yemeğini yaparken etli, içine patates ekleyebilirsiniz. Hafiften ocakta kavurup tüketebilirsiniz. Çorbasını yapabilirsiniz. Her bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Tarifime çok güveniyorum. Bu şekilde derin dondurucu için poşetlere hazırlıyorum. Bu kısma dikkat edelim. Tepside soğumuştu. Soğuduktan sonra poşetlere hazırlıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.